Her şeyin yeri var aslında. Yani bize öğretilen bir bilgiyi alıyoruz, o bilgi kalıbını. Bütün hayatımıza koyuyoruz. Disiplinli olmanın da yeri var, olumlu olan. Disiplinsiz olmanın da yeri var, iyi hissettiren olumlu olan. Ee, bu evrende yaşıyorsak, bu dünyada ikilik var. Yani zıtlık var. O da dirençtir. Bu, bu şeyin mevcut olmasının sebebi bu. Yani benim eğer bir erdemli tarafım varsa şeytani bir tarafım olmak zorunda. Olmak zorunda. Mesela bir aşk kavramını ele aldığımızda aşk kavramı her birimizde farklı nöronları ate- ateşler. Yani siz eğer daha önceki tecrübenizde aşk ile ilgili bir ızdırap çektiyseniz aşk ve ızdırap ya da e, güzel bir anınız varsa aşk ve güzel bir anı çağrıştırır.